Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Ekranlarınızın başına hepiniz hoş geldiniz. Yanımızda firmamızın genel müdürü Sayın Murat Ergin Beyefendi bulunmakta. Bakalım sektör ve hizmetlerine dair bizlere neler aktarıyor olacaklar. Öncelikli olarak sizi tanıyalım. Daha sonrasında da firmamızın faaliyetlerini ve hizmetlerini ekran başındaki değerli izleyicilerimize aktaralım Murat Bey.
Tabii ki ismim Murat Ergin, bin dokuz yüz seksen İstanbul doğumluyum. Aslen Yozgatlıyım, evli ve üç çocuk babasıyım. Ee, iki bin iki yılında Unilever'le başlayan satış kariyerim iki bin yirmi iki yılında Truva Seramik Kozmetik'te genel müdür yardımcısı pozisyonda devam etmektedir. Yaklaşık yirmi yıldır bu sektöre hizmet veren, e, bir kişiyim. Güzel işler çıkardık bu süreçte. Burada da çok daha işler çıkaracağız inşallah.
İsterseniz bu alanda tüketiciyle buluşturma noktasındaki ürün gamınızı biz sizden dinlemek istiyoruz.
Biz ürünlerimizi farklı alanlara ayırdık. Birincisi ekonomik segmentte ürünler. Ee, burada Humber ve Fa-, Pafilya markalarımızla, e, hizmet vermekteyiz. Daha sonra ülkemizin göz bebeği olan kulüplerle anlaşmalar yaptık. Onlara da nacizane bazı katkılarımız olabilir düşüncesiyle, e, e, lisanslı taraftar ürünleri olarak bir, e, grup oluşturduk. Sonrasında da çocuklarımıza yönelik karakter lisanslı ürün anlaşmaları yaptık. Burada da Kukuli, e, karakteri şu anda elimizde. Buradan bir sürpriz olsun. Yeni yaptık anlaşmayı. Lisans A Ş ile, e, L O L bebeğin anlaşmasını yaptık. Çok yakın zamanda LOL bebeğin de ıslak mendil, cep mendil ve köpük sabun grubunu çocuklarımızın beğenisini sunacağız.
Peki efendim, tabii ki bir üretim aşamamız var. Üretim aşamalarında neleri baz alıyorsunuz? Tabii ki biliyorsunuz insan sağlığı için hemen hemen yaşantımızın her alanında kullandığımız ıslak mendiller, biliyorsunuz siz de bunun tabii üretimlerini gerçekleştiriyorsunuz bünyeniz dahilinde. Tabii bu alandaki vermiş olduğunuz hizmetleri, çalışmaları gerçekleştirirken neleri baz almaktasınız?
Ürünlerimizde bir kere öncelikle paraben ve florür içerir, e, e, maddeler kullanmıyoruz. Alkol kullanmıyoruz. Sağlığa zarar verecek ham maddelerin hiçbiri olmuyor. Şirketimizin kullanmış, e, şu anda elinde bulunan en yüksek üretim belgesi G M P'dir. Uluslararası Üretim Standardı demektir bu. Onun haricinde Türkiye'deki olması gereken bütün üretim, e, belgeleri mevcuttur. Hatta bunun yanında işte Antalya'da fabrikamız olduğu için, e, sular biraz kireçlidir. Arıtma tesisi kullanıyoruz. Ürünlerimizin içerisine bakteri ve küflenme, e, oluşturmasın diye yurt dışından özel ilaçlar getiriyoruz ki çocuklarımıza zarar vermesin diye. E, çocuklar zaten bizim önceliğimiz. E, bu süreçler bundan sonra da bu şekilde devam edecektir.
Evet Murat Bey, biliyorsunuz ki şu anda B iki fuarında katılımcı olarak yerinizi almış bulunmaktasınız. Fuar konsepti beklentilerinizi ne derece doğrultusunda ilerlemekte sizler adına?
Çok üzerinde ilerliyor. Ben katı, e, çalıştığım tüm firmalarda bu tarz fuarlara çok aşinayım. Her zaman da katılımcı olmayı arzuluyorum. Ayrıca yetkililerine e, bu şekilde bir organizasyon sağlayıp bizleri de burada konuk ettiği için öncelikle teşekkür ediyorum. İnşallah artarak devam eder. Ee, inanılmaz bir yoğunlukta ve kalabalıkta çok ciddi ticari bağlantılar kurmuş bulunmaktayız burada. Birçok bayilik e, ihracat fuarı olmasına rağmen iç piyasada birçok bağlantımız oldu. E, memnunuz. Bundan sonra da inşallah her sene buralara katılacağız. Tekrardan onlara da çok teşekkür ediyorum ben böyle bir organizasyon yaptıkları için.
Peki efendim, tabii ki birçok planınızdan ve projenizden bahsettiniz ama bizler yine de firmanız olarak ilerleyen süreçlerdeki hedef ve projelerinizi sizlerden dinlemek istiyoruz Murat Bey. Nelerdir efendim?
Tabii ki memnuniyetle. Şimdi firmamız bir kere iki bin on beş yılında ıslak mendil ve sıvı dolum tesisi olarak tam anlamıyla faaliyete geçmiş e, bir firmadır. Son iki buçuk ayda Türkiye genelinde bir yapılanma oluşturuyoruz. Şu anda yirmi ikinci distribütörümüzü oluşturduk. İki tane bölge müdürlüğü kurduk. Önümüzdeki aydan itibaren iki tane daha bölge müdürlüğü oluşturuyoruz. Bunun yanında yani ilk önce amacımız tüm Türkiye'ye hizmet veren bir bayi altyapısını oluşturmak ve yetişmiş personel sağlamak. Ayrıca ulusal discount marketler, ulusal marketlerle de tüm görüşmelerimiz devam ediyor. Onlarda da inşallah en kısa sürede çalışmalara başlayacağız. Satmış olduğumuz tüm ürün gruplarını sektörde bulunan bütün perakende noktalarında gerek çocukların gerek yetişkinlerin e, hizmetini sunacağız.
Efendim bizler de sizlere aktarmış olduğunuz bu güzel değerli bilgilerden ötürü öncelikli olarak kendim ve kanalım adına çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz Murat Bey. Tekrardan programımıza hoş geldiniz diyoruz efendim.
Ben de sizlere Vito Erosia Fuarı'na gelip burada standımızı ziyaret ettiğiniz, bizlere kendimizi tanıtma imkanı sunduğunuz için ayrıca teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Çok mersi, çok teşekkürler.